Ama kızlar çok iyi.
Aa, çok sevindim. Öyle mi?
Çok iyiler.
Güzel, sevindim. İyilik getirmesine sevindim.
Vallahi inşallah yıllardır bu belediyede kalırsın. Büyük şehire geçersin inşallah.
Kısmet. Kaç yaşında teyzem?
Vallahi bak. yetmiş dokuz.
Ay maşallah. Ne zamandan beri? Alzheimer?
altı seneden beri böyle.
Altı seneden beri.
altı seneden.
İnşallah faydası olur biraz daha.
Aa, o bana da oldu. Ben gezdim, bir saat gezdim. Ya o bile bana yetti.
Ha evet. Sen de nefes alıyorsun.
O bile yetti.
Evet. Böyle arada daha uzun zamanlarda da şey yapalım. Aileler rahatlasın. Daha uzun misafir edelim.
Bir de, bir de başkanım servisimiz olursa baklava gibi gideriz vallahi.
Hı hı. Onu da zamanla, zamanla olacak inşallah.
Vallahi minnettarım size.
Zamanla.
Çok minnettarım.
Sağ olun. Daha yeni başladık. Zamanla onları da halledeceğiz inşallah.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hadi bakalım. İnşallah hayra geçsin diyelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet. Sen. Merhabalar. Merhaba herkese. Merhaba.
Ee, Münevver Hanım.
Şöyle dolaşayım geliyorum hemen.
Evet.
Evet, çok ne olur. Hiç kalk.
Hastalarımızdan birisi.
Estağfurullah. Rica ederim. Ne olur kalk. Ay teyzem sen kalkma, sen otur.
Münevver Hanım.
Annem sen otur. Otur otur.
Çok sevgi doludur. Şöyle bir uzatsanız hemen sarılır.
Evet. Ay kıyamam ben ona. Nasılsınız otur ne olur.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Nasılsın? Nasılsın teyzem? İyi misin?
Bak iyiyim de.
Adın ne? Adın ne? Ay kıyamam sana. İyi misin? He, iyi görünüyorsun.
Münevver teyze sarılıyordun ya.
Genç kız gibisin maşallah. He, genç kız gibisin maşallah.
Seviyordun. Evet.
<laughs> Ne zamandan beri?
Çok temas var, sarılır öper.
yirmi seneden beri.
Öyle mi? Nerede oturuyorsun?
Sevecendir.
Derince'de oturuyorum.
Derince'de, evet. Çok güzel. Biraz etkisi oldu mu?
Orada var da var, yine var, yine var, var, var.
Nasıl bir etkisi var mı? Daha yeni başladık gerçi de.
Yani biraz biraz var ama bu her, gün geçtikçe daha da artacağını düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah. Ne kadar geliyor haftada?
İki.
İki gün.
İki. Öneri yarım gün şeklinde her dönemi yarım gün.
Hı hı.
Haftada ikili ve üç gün duruşlarımız var.
Tamam.
Şey e, üniversiteden Evet,
Hocaları.
Evet.
onlar diyorlar ki böyle böyle, biz de ona uygun alıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ha, evet.
Yani, e, başkanım uzun zamandır böyle bir çalışmayı inanın o kadar bekliyorduk ki anlatamam.
Ne güzel, ne güzel. Yani inşallah hayra geçsin.
Çok memnun. İnşallah.
Yani elimiz bu bir deneme olsun dedik. Biz de tabii yeni yeni deneyimliyoruz.
Vallahi çok
Ee, inşallah eğer daha çok ihtiyaç olursa büyüteceğiz. Başka yerlere de açacağız.
İnşallah.
Bizim için de bir deneme yanılma yöntemi oldu.
İnşallah.
Ee, inşallah bir faydası olur.
Biraz sa- saatlerimizi mesela fazlalaştırabiliriz.
Olabilir.
Servis olayını halledebiliriz.
Servis halledeceğiz. Onu zamanla yapacağız. Daha çok yeni başladık çünkü.
İnşallah. İnşallah.
Zamanla onları da halledeceğiz. Tabii biz burada hocalarımızın yönlendirmesiyle hareket ediyoruz.
İnşallah.
Hani kendi kafamıza göre değil de hocalarımız ne kadar öngörüyorsa ona göre saatleri ayarlaması. Ama böyle bir şey işiniz olur, hani ihtiyacınız olur, gelip bırakabilirsiniz tabii ki burada uzmanlarımız.
vallahi biraz nefes almaya başladık.
Size de nefes olur.
İnanın bırakacak kimsemiz yok.
Gerçekten. Biz de çok kullanıyoruz.
Ee, önceden bir sosyal hayatımız vardı. O tamamen bitmiş durumda.
Doğru.
Yani nasıl anlatayım işte.
Öyle zor durumlarda zaman gerektiğinde lütfen irtibat kurun.
Hı hı.
Ee, çalışan arkadaşlara da ben söylüyorum.
Her zaman yardımcı olmaya çalışırız biliyorsunuz
Hani
Sağ olsun.
de.
eğitim olmasa bile, o gün günü olmasa bile sizin çok ihtiyacınız vardır. Bırakırsınız. Burada arkadaşlarımız göz kulak olur. Onunla işte, e, ilgilenir. Siz de işinizi yaparsınız. Ha.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz onlardan çok memnunuz.
Peki.
İnşallah onlar da bizlerden memnun olur.
Ha, sağ olun. Sağ olun. İnşallah, inşallah hayra geçsin, faydası olur.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Şimdiden iyi bayramlar.
Çok
Çok teşekkür
İyi
sağ olun.
ederim.
bayramlar.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
İnşallah hayırlı bayramlarınız olsun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet. Tamam olur. Bu arada bırakmaları, hani illa eğitim zamanı gerektiğinde geliyorlar. Tamam mı? Nefes almaları için. Aileler için önemli. Evet, merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Seren'in Merhaba.
Ayşe Seydan. Sağlığı. He? Kaç yaşında?
Böyle ortamlara
Ne kadar süredir?
Beş yıl kürsülerde oturdum.
Beş yıl. Hı hı.
Arkadaşlara kalacağım ben de burada.
Evet.
Çocuklarla beraber beş yıl önce yakın arkadaşımız. Kızım ondan sonra sıfırlanmış.
Şöyle bir durun da şöyle bir resim çekeyim.
Evet, evet.
iki bin dört iki bin dokuzda da Büyükşehir Meclis üyesi C H P'den.
Öyle mi?
Tabii özel. Tanışamadım bir türlü.
Evet.
Ben çok yoğundum.
Neyse, kısmet bugüneymiş. Olsun, geç olsun, güç olmasın.
Ben çekildik kenara artık
Evet.
Ayfer
Ne kadar
ticaretle uğraşıyorum.
abla gül biraz.
süredir geliyorsunuz buraya?
Henüz yeni başladı
Yeni başladık.
Yeni mi?
Ayfer teyzemiz, evet.
Ha, hadi bakalım. İnşallah faydası olsun.
İlk defa pazartesi günü geldi. Bugün içine davet ettik sağ olsun.
Öyle mi? Ha, beğendin mi?
Hemen geldi koşarak. Oynamayı da çok seviyor.
Güzel. Ne yapıyor kızlar, ilgileniyor mu seninle? Tamam. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Şöyle bayramlaşmaya başlayalım.
Evet, peki iyi bayramlar o zaman.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. <laughs> Ben almayayım. Evet.
İşte böyle bir sıkıntılar geldi başıma.
Bayramlar.
Benim zor yani.
Ha, evet.
Sen ye, ben alırım.
Evet.
Sen ye, sen ye. Yalnız kalınca
Belki burası iyi gelir biraz, eğlenir, size nefes olur, zaman olur. Ee, hem biraz belki hani daha yeniletir, şey yapar. İnşallah hocalarımız da burada bize katkı veriyorlar üniversiteden. Evet, evet, evet.
yalnız zaten şirketler.
Doğru, doğru.
Ben akşam yapıyoruz öyle.
Olsun, burası şimdi biraz nefes aldır size de. Evet, birkaç saat de olsa.
Sürekli biz sürekli siyaset Nevzat Soğanlar kadrosu olmamakla ilk defa karşılaştık C H P Belediye.
İstediğiniz zaman hani <laughs> Doğru. Ee, şey yapar, ben tembihliyorum müdür arkadaşlarıma da, böyle çok ihtiyaç duyduğunuzda gelip bırakabilirsiniz. Burada göz kulak olurlar, işiniz olur, halledersiniz. Hani illa eğitim zamanı olsun olmasın. Çünkü belli saatlerde alıyoruz ama onun dışında da gelip bırakabilirsiniz.
Ama işte
Servis konusunu zamanla halledeceğiz.
Başkan
Hı hı. Ha, tamam. Tamam.
yalnız bırakmıyor.
Güzel, bırakmayın.
Menekşe.
Ne olur nasıl olur.
Biz de sürekli
İyi geldi mi burası sana?
belediye başkanı, İzmit Belediye Başkanı.
Ha, iyi geldi mi sana burası? Ha, güzel. Hadi bakalım. Daha iyi olacaksın, tamam mı?
C H P'li belediye başkanı.
<laughs> Daha iyi olacaksın, tamam mı? Ay, hadi bakalım. İyi bayramlarınız olsun.
İyi bayramlar da size.
Sağ olun. Tabii ki çekilelim.
Çekin isterseniz.
<laughs> Böyle bak bakalım.
Gül Ayfer abla. Kameraya bak.
Ha, buradayız. Bana bakarsanız.
Buyurun efendim.
Evet. Hadi bakalım, iyi bayramlarınız olsun.
İyi bayramlar.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar.
Çiçekleri ezmeyin, bitkileri ezmeyin.
Güner teyzemiz.
Güner teyzemiz.
Güner teyze.
Evet, merhaba. Güner teyze, nasılsın?
Merhaba.
İyi misin?
Teşekkür ederim.
Ay, iyi görünüyorsun, gayet iyi görünüyorsun. Kaç yaşındasın?
seksen yedi.
seksen, maşallah. Daha çok genç duruyor. Maşallah. Hiç göstermiyor. Ne zamandır geliyorsun?
Üçüncü haftada, üç haftadır
Fazla yorulmuyoruz
Biz e,
geliyor.
herhalde.
açıldığından beri geliyoruz ama servisten dolayı gelemiyoruz, getiremiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama sizin yaptıklarınıza çok üzülüyorum.
İnşallah servis
İlk defa yakından sizi tanıyorum.
Sağ olun. Nasıl, biraz faydası oldu mu?
Çok teşekkür ederim. Evet, yani buraya geldikten sonra daha keyifli.
Güzel. Size de biraz nefes olur.
Çok sağ olun. Çok çok sağ olun.
Ha, güzel. Sevindim.
Yani gurur duyuyoruz, keyif alıyoruz.
Sevindim. Sağ olun. Sağ olun.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun. İnşallah, inşallah
Çok mutluyum.
Tepsiyi başkana verin.
Ben
Tepsi.
faydası olsun inşallah.
fotoğrafı rica edeyim şöyle hatıra kalsın.
Tabii ki. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Bu iyi bayramlarınız olsun. Tamam mı? He? Yok olsun, bir şey olmaz arkadaşlar. Evet, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler.
Öyle mi? Hemen geliyorum şimdi.
Çiçeklere basın, bana basın.
Evet.
Olsun yavrum, yeter böyle.
Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür.
Şöyle bir...
Teşekkür. Ay geleyim düşmeden.
Evet. Ne zamandır geliyorsunuz bakalım?
Bizim bu ikinci gelişimiz.
Öyle mi? Daha yeni başladınız.
Evet.
İyi, hadi bakalım.
Ama
İnşallah iyi gelsin. Merhaba.
geldik. Bugünkü davranışı bile şimdi sabahleyin uyandım, size günaydın, günaydın.
Öyle mi?
Buranın şeyi var ya.
Aa, çok güzel. İnşallah hayra geçsin. Ne kadar süredir? Nazar.
Kızım biz bir sene falan.
Bir sene. Evet. Beğendin mi burayı?
Ben.
Güzel mi?
Güzel.
Nasıl, ilgileniyorlar mı?
Evet.
Hı hı.
Bugün
Böyle
elektrik gidiyorum.
gidiyor.
Çocuklarla arkadaşlar çalışacağız.
Evet. Ne yaptın? Bir şeyler yaptın mı aktiviteler?
Ya doktor varken kendi yaşındaydım.
Hı hı.
Başladım.
Hı hı.
Hemen geçmez tabii.
Evet. Olacak.
Teşekkür ederim.
Zamanla daha iyi olacak inşallah.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle bayramlaşalım.
Peki. İyi bayramlar. Bak
Başkanım.
Kolonya ikram edelim.
kolonya. Kızlarımız size kolonya veriyor.
Teşekkür.
Bakalım. İyi bayramlar.
Sağ olun.
Al bakalım içelim.
İkram edelim.
Evet, iyi bayramlar.
Allah da size inşallah böyle bir ev
Başkanım.
<laughs> Evet.
yapacak cennetinde
Şey.
İnşallah.
inşallah.
Ay, teşekkür etseydim.
İyi bayramlar.
Onu dua ediyoruz.
Olsun. İyi bayramlarınız olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar gençler.
Nice bayramlar geldi inşallah.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Bunlar torunlarım.
Çok güzel. Evet.
Fatma Hanım serviste
Zamanla, zamanla. Biraz buraya oturtalım, zamanla yapacağız inşallah. Tamam. Evet. Evet, merhabalar. Lütfen kalkmayın ne olur. Herkes otursun. Herkes, amcam, estağfurullah amcam otursan otur otur.
Başta kalkar.
Otur, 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 otur.
Ben de hayır, sen kimdir bilmiyorum ki.
Evet. Evet. Şimdi ben kendimi tanıtayım. Ben İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet.
İzmit Belediye Başkanı.
Evet. Nasılsın? İyi misin?
Aman başkanım, ben seni başka yerden mi tanıyorum?
Nereden tanıyorsun?
Şu hizmetlerini pardon.
Ne?
He?
Aklına gelince söyle biraz sonra.
Emekliler, Emekliler, Emekliler Derneği'ne gelirdim.
Ha. Ha.
Ha, bak nasıl hatırladı gördün mü ya?
Emekliler Derneği'ne.
<laughs> Tamam, evet. İyi misin? Nasıl sağlık saat?
Teşekkür ederim.
Daha iyi olacaksın inşallah.
Ha, bundan sonra
Ne kadar süredir geliyorsun?
Yani biz yeni, tabii ikinci, ikinci gelişimiz bu.
Yeni mi? Öyle mi?
Bugün ikinci gelişimiz.
Dün gelmiş kendisi.
Ha, çok güzel. Evet, çok güzel.
Tabii böyle bir şeye vesile olmanızdan dolayı size gerçekten minnettarız.
Ne demek, ne demek.
Yani çok
Daha güzel olacak inşallah.
İnşallah daha güzel olur.
İnşallah işe yaradığını görelim.
Çok mutlu.
Asıl önemli olan o.
Çok
Bu benim amcam.
Size de bir
mutlu oldum.
Burada burada tanıştık, burada görüştük.
size de bir nefes olur. Öyle mi?
Amcamdır kendisi, öz amcam.
Ha, tamam.
Biz de hanımı getiriyoruz buraya.
Çok güzel.
Biz de işte destek oluyoruz.
Ha, tamam.
Nevriye Hanım'ın eşi kendisi.
Öyle mi?
Nevriye Hanım da hastamız.
Ha, evet.
O da üç haftadır geliyor buraya.
Öncelikle başkanım sizi tebrik ediyorum. Böyle güzel bir yer açtığınız için.
Eyvallah. Eyvallah.
Elemanlarınız çok güzel, çok güzel insanlar.
Sağ ol.
Onlar bizim yavrularımız, çok güzel insanlar.
Tabii sevindim.
Yani o kadar güzel davranıyorlar ki yani e, gurur duyuyoruz.
İşe yaradı mı? Nasıl bir değiş bir değişim var mı şeyde hastada?
Yani mutlu oldu. En azından
Hı hı.
Evet, evet.
Evet.
e, mutlu oldu yani.
Evet.
Güzel bir şey oldu.
Nefes almak için de her zaman bırakabilirsiniz.
Pandemi,
Hani bir işiniz olur, dışarıda yapılacak bir işiniz olur.
Çok sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Getirin emanet edin. İstediğiniz zaman alın.
pandemide çok geri gittiler yani. İnanılmaz geri gittiler yani.
Evet, evet.
Bir dışarı çıkaramadık, edemedik evde. Ee, işte neler nedense bu alınan kararlar altmış beş yaş üstüne alınan kararlar inanılmaz kötüydü.
Afiyet olsun. Bir isteğiniz var mıydı?
Yani artık böyle biz evde bu yükü çok çektik.
Bunlar, bunlar çıkmadı.
Onlar bizden daha çok çektiler ve daha çok geri gittiler.
Doğru, doğru.
İnanılmaz kötü oldular yani.
Evet.
Bence bunun tek sebebi o alınan kararlar yani.
Evet.
altmış beş yaş üstüne sokağa çıkamaması edememesi.
Derneğimiz arasıydı.
Derneğe giderdi mesela.
Derneğe
Evet.
Sürekli giderdi yani.
her gün için mecbur oldu.
Doğru, doğru. İnşallah zamanla biraz daha normalleşmeyle dışarıya da açılacağız.
Diyoruz
Daha onları
Ne olacak Sayın
ya.
gezdireceğiz, eğlendireceğiz.
Başkanım? Ne olacak?
Evet.
Yani bir şeyler var mı aklınızda, bir şey var mı?
Yani
Olacak, güzel şeyler olacak.
Ne olacak derken
iktidara geleceğiz mi? Onu söyleyeyim.
<laughs> Güzel şeyler
Bak çok
başkanımızı daha yukarılarda göreceğiz yani.
olacak, merak etme. Daha güzel şeyler
Yukarılara çıkaracağız.
büyük, büyük taraftarım.
olacak.
Evelallah.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Sen iyi ol da hallederiz gerisini. Hadi bakalım.
Diğer
Evet.
Başarı dilerim,
hastamız.
Ha, yeni, öyle mi?
başarı.
Tekrar teşekkür ederim.
Otur, otur sen.
Çok sağ olun.
Sen otur bakalım. Ben şöyle yanına geleceğim. Sen otur bakalım. Sen otur.
Sandalye
Sen otur aşkım. Tamam. Nasılsın? İyi misin?
Oğlum yapma lan. İyiyim yavrum, siz de iyisiniz.
Ha? İyiyim ben de.
Fevziye Hanım.
Evet. Kaç yaşındasın?
Eski hemşire emeklimiz.
Hemşire emeklisi,
Evet.
Evet, hemşire emeklisi.
öyle mi?
Evet.
Evet.
Ha, evet.
Deprem zamanında görev yapmış.
Evet.
Ha.
Ee, şey ne kadar süredir? Alzheimer?
Üçüncü hafta, evet.
Üç haftadır geliyor.
Evet, evet.
Ne kadar süredir Alzheimer peki?
Altı yıl. Altı Evet, genel altı yedi yıl.
Altı yıldır. Öyle mi? Ee, nasıl bir değişim bir şey var mı? Böyle bir etkisi oldu mu?
Çok pozitif. Burayı çok seviyoruz. Hem bizler için hem de onlar için çok güzel oldu.
Sevdin mi burayı? Kızları sevdin mi kızları?
Evet. Kızları hasta zaten.
Bu kızları sevdin mi bu kızları?
O kızlar da çok güzel ama.
Ha, ilgileniyorlar mı seninle?
Pırlanta, pırlanta bizim.
İlgileniyorlar mı seninle? Tamam. Ne yapıyorsunuz burada? Etkinlik yapıyor musunuz?
Evet. Boyama yapıyorlar. Yumurta kaplarını boyamışlar en son.
Öyle mi?
Evet, çiçek dikiyorlar.
Hani bu bahçeleri ektiniz mi? Çiçekleri.
Evet, şimdi onlarla uğraşıyorlar başkanım. Onun herhalde bir dönemi de var.
Tamam.
Park bahçelerle paralel yürüyoruz şimdi.
Ha, tamam. Olsun, ekin değiştirin. Bir daha ekin.
Evet, öyle yapıyoruz merak etmeyin.
Evet.
Başkanımı bir daha yakalayamayız.
İşe yaradıysa güzel.
Bak hemen çek.
<laughs> İşe yaradıysa güzel. Mutluysan güzel.
Çok güzel.
Gelini bakımını üstleniyormuş başkanım yanında.
Öyle mi? Öyle mi? Siz mi bakıyorsunuz? Allah kolaylık versin inşallah.
Evet.
Eğer bir şey olursa e, hani zaman, sizin de zamana ihtiyacınız olur. Her zaman bırakabilirsiniz. Arkadaşlar bu konuda burada oldukları sürece hani illa normal rutin zaman için değil. Diyelim ekstra bir ihtiyacınız oldu. iki saat, üç saat getirin, bırakın. Hı hı, sonra alırsınız. Yani o konuda ben söylüyorum arkadaşlara, sakın diyorum hani zamanınız değil, ya bugün alamayız demeyin diyorum. Olabildiğince göz kulak olmak adına alırız, şey yaparız, tamam mı?
Evet.
Peki. Hadi bakalım, inşallah hayra geçsin. İyi günler versin.
Bazen bazen öyle şeyler belli oluyor da pek bakmak istemiyorum öyle.
Hı? He. İyi, hadi bakalım. Tamam. Hadi kolay gelsin. Evet. Evet. Kolay gelsin. Sen, sen otur.
Buyurun, buyurun.
Sen otur. Sen otur.
Fadime teyze.
Evet. İyi, hadi bakayım, ben biraz teyzemin yanında oturayım. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
He? Kaç yaşındasın?
Vallahi yaşımı falan bilmiyorum.
<laughs> Ay kıyamam sana. Kaç yaşında teyzemiz? altmış sekiz. Ne kadardır geliyor?
Üç haftadır.
Üç haftadır. Evet. Nerede oturuyorsunuz abi?
Tekirdağ'da.
Tekirdağ'da. Ha. Nasıl? Mutlu musun? Güzel mi burası? Seviyor mu bu kızları?
Sevmez olur mu?
Ha, ilgileniyorlar mı?
Ee, beni daha çok seviyorlar.
Evet. Ne diyor? Ne diyor? Beni daha çok seviyorlar. Biraz işe yaradı mı? Nasıl? Bir etkisi oldu mu?
Oluyor.
Öyle mi?
Oluyor. Ben yeni başladım.
Çalışmalarımızı harika yapıyor.
Tamam.
Şimdi evet.
Motor becerileri çok güzel.
Dedesi yanına götürüyor.
Ay, kıyamam.
Babası yok da. Babası dükkana gitmişti.
İnşallah kızım iyi olacak.
Her yere geliyor bu. Her şeyi biliyor bu. Daha bir, bir yaşında işte.
Allah ne bu adam versin.
Ne demek? ne demek.
Allah razı olsun.
Cümlemizin inşallah.
Buraya bir yer açtınız.
Herkese.
İyi gene bunları ellemiyor.
Gerçekten dünyalara değer yani.
Eyvallah. İnşallah memnunsanız sorun yok.
Biz de memnunuz.
Gel aşkım, gel bakayım. Gel aşkım. Evet, iyi bayramlarınız olsun.
Teşekkür ederim.
Gel bak, çikolata veriyor ablalar. Bak aşkım, Yok, o aç.
Çikolata al hadi, bak bak bak.
Burada çikolata var.
Bundan alalım. Getir bundan alalım.
Aa, ne değişik.
Al bunu da al.
Yeter ha, tamam.
Ay kıyamam sana.
İyi bayramlar.
O oynuyor şu anda.
Al bakalım.
O oynuyor. Onu
Tamam.
Al.
Kızım
taş zannetti o.
Al bak.
al bir tane koy ha.
Onu taş zannetti o. Ne yapsın?
Evet.
Tamam ha.
Al bakalım, tamam.
Evet, iyi bayramlar.
Teyze iyi bayramlar.
Sağ olun.
Evet.
Allah.
Hadi bakalım. İnşallah işe yarasın.
Sen tam ver diyor.
İnşallah kızım.
Böyle ihtiyaç duyduğunuzda gelip bırakabilirsiniz. Bir işiniz olur. Dışarıda bir görmeniz gereken iş olur. Gelin bırakın. Her zaman arkadaşlarımız burada göz kulak olurlar.
Tamam mı? Al, bitti mi?
Allah razı olsun. Tabii ki oluyor
Çünkü size
Tamam, bu kadar
zaman geliyor.
de nefes aldırmak istiyoruz aynı
yeter.
Tabii.
zamanda.
Alın.
Kolay değil, sürekli başındasınız. Ee,
Yeter.
Ha.
ba- evde kim bakıyor?
Ben bakıyorum.
Sen bakıyorsun. Yok mu çocuk ya da gelin?
Çocuklar var, hepsi ayrı ondan. Bir sağda solda.
Ayrı. Hı hı.
Torun gelinim var.
Hı hı.
İşte o yardımcı oluyor üst katta.
Ay, kıyamam sana. Evet, güzel. En azından göz kulak olması bile bir şey.
Tabii tabii.
Ama bir ihtiyaç olursa buraya bırakabilirsiniz, tamam mı?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir işiniz gücünüz olduğunda.
Çok sağ ol.
Mutluysan güzel. Ha? Belli seni pek bir sevmişler. <laughs> Seni pek bir sevmişler. Ha?
He.
Hoşuna gitti mi burası? Tabii. İyi. Biraz iyi geliyor mu hastalığına? Ha?
Hastalığı beni geldi.
Bir böyle daha hatırlamanda falan faydası oluyor değil mi? Tabii. Güzel. Hadi bakalım. Arada doktorlar da bakıyorlar zaten. Hadi zamanla servis işini de halledeceğiz.
Biz de gidiyoruz hastaneye. Aşağı, aşağı hastaneye.
Nereye? Hangisine? Hatırla bakayım.
Hangisi lan?
Sen hatırlayacaksın. Sen hatırla bakayım.
Sen söyle.
Hangi hastane?
Hangi gittik?
Sen söyle.
Hangi gittik?
Gittik Raşen'e gittik, ben ne bileyim.
<laughs> Olsun, onu da hatırlayacak zamanla.
Daha, daha önce şeye gittik, yana gittik, sonra gittik.
Ha, evet.
Ondan sonra üniversiteye gittik işte Alzheimer Yaşam Merkezi'ne.
Hı hı.
Bura buraya önerdi işte.
Evet. Evet.
Buradan buraya gittik işte.
Çok güzel. Hadi bakalım inşallah hayra gelir.
Yukarıda hastane var ya bizim orada.
Hı hı.
Başkanım size bir şey söylemek istiyorum.
Tamam.
Tebrik Hanım. Buyurun.
Söyle bakayım. Söyle hadi. Kalkma sen, kalkma. Heh.
Şöyle arkadaşlar şöyle bir pardon.
Söyle. Teşekkür ederim. Rica
Şöyle
Merve, Merve.
ederim.
burayı bir açalım.
Rica ederim.
Başkanın kalkıyor.
Rica ederim. Ay canım benim.
Dur.
Sağ ol.
Çok güzelmişsiniz.
<laughs> Ay.
Onu söyledin ya. Çok güzel dedim.
Teşekkür ederim. Sen daha güzelsin. Sen otur. Sen rahatsız olma, tamam mı? Otur bakalım. Hadi bakalım. Başka hasta
Evet, Nevriye Hanım var.
Evet. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kedi mi?
Evet.
Ay sen. Bırak oynasın. Geçsin. Kapalı zaten her yer. Evet. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
Oturun ne olur oturun. Hiç rahatsız olmayın.
Buyurun siz böyle.
Oturun. Şuraya yanına geleyim.
Buyurun.
Gel bakalım yanına geleyim. Nasılsın?
İyiyim.
Kaç yaşındasın? Hatırlayacağım bakalım. Hadi. Kaç? Sabır, hatırlayacağım. <laughs> Küçük diyorlar.
bin dokuz yüz altmış.
Kızlar mı? Heh, bak hatırladı. Bravo. <laughs> Çok güzel. Ne kadardır geliyorsunuz buraya?
Üç üç Duyduğumuz gibi geldik buraya.
Yaklaşık üç hafta. Ha, güzel. Ee, nasıl? Etkisi oldu mu? Faydası oldu mu?
Çok, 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 çok memnunum.
Ha. Memnun musun?
Çok Allah razı olsun sizden.
Eyvallah. Sevdin mi burayı?
Vallahi çok sevdim.
Güzel. Sevindim.
Zaten seni biraz biliyorum.
Heh, hatırlıyorum.
Evet.
Tamam. Ne kadar süredir?
Alzheimer
Ee, yaklaşık iki yıldır hastanelerdeyiz, yani ilaç tedavimiz var.
İki yıl. Evet. İnşallah burası da iyi gelir.
İnşallah.
Size de bir nefes alır.
Çok iyi geldi.
İnşallah.
İnşallah.
Hep birlikte atlatacağız.
Güzel, bayağıdır geliyormuşsun.
Evet, evet.
Güzel.
Çok güzel.
Ee, nasıl etkinlikler falan? Etkinlik yapıyorsunuz.
Çok güzel. Her şey var.
Ee,
Şeylerimiz de çok güzel.
evet. Sevindim.
Annemiz mutlu burada.
Şey, ha, mutlu.
Çok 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 çok
Tamam.
Çok mutlu.
çok çok.
Güzel, sevindim. İnşallah.
Ya çok Allah razı olsun sizden sizden.
İnşallah sağlığına iyi gelsin.
Çok geldi. Çok geldi.
Evet.
Alay.
Hadi bakalım. Şimdiden iyi bayramlarınız olsun.
İyiyim, iyiyim inşallah.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Sana, sana da, sana da, sana da yavrum.
Sağ ol. Kaç çocuğun var? Ha?
Say say, heyecanlanma.
Say bakalım.
Erkek olarak
Say bakalım çocukları.
Oğlum telefonu çarşıdan baba dedi ya böyle
Kopya veriyoruz.
<laughs> Kopya yok, kopya yok.
Kopya. Kopya veriyoruz. Hemen ele verir sizi, söyleyeyim.
Say bakalım çocukları.
Cihangir, Cumhur, Fehmi, ondan sonra var var.
Evet. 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 Maşallah sen de erkek doğurmuşsun ya.
Evet, evet, aynen öyle,
<laughs>
Dört erkek.
aynen öyle.
Dört erkek. Oy Allah sana kolaylık versin.
Bir de Recep'imiz var. Recep'imiz var.
Yok yok, çok iyi çocuklarım.
Ay ne güzel, ne güzel.
Çok çok
Bak
Gelinler
güzel, Allah'a çok.
gelinler.
başkanım.
Öyle mi?
Gelinler, torunlar hepsi.
Maşallah gelinlere maşallah.
Evet.
Evet, öyle.
Gelinler sana bakıyor. He? Ne güzel, ne güzel.
Evet. Hepsi.
Beraber mi yaşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yok, hepimiz ayrıyız.
Hayır.
Annemiz Yahya Kaptan'da. Biz Ali Kahya Kavani tarafında oturuyoruz.
Hı hı. Yanında kim var?
Küçük oğlu yanında.
Eşim var, oğlum var.
Ha.
Bekar. Babamız hemen arkada. Babamızın amcası da buradaymış.
Ha, evet, evet.
Aha.
Ha, denk geldi yani.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ne güzel. Nefes almak istediğinizde her zaman gelip bırakabilirsiniz. Zamana ihtiyacınız olduğunda.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Ben öyle geleceğim hep.
Her zaman burada bakar arkadaşlar.
Her zaman geleceğim ben.
Seviyor mu bu kızları?
Çok, çok, çok.
İyi seviyorlar mı?
Hepsi çok, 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 çok.
Sağ olsunlar. Tamam.
Gerçekten çok, çok güzeller.
Güzel.
Seni çok seviyoruz.
Hepsi, hepsi.
Evet.
Vallahi hepsini çok seviyorum.
Haftada kaç saat eğitim alıyorlar?
Nerede dede? Nerede Günlük.
Günlük.
Evet.
Ha.
Yani toplamda yedi saat oluyor.
Ha, geldiklerinde en az üç buçuk saat kalıyorlar mı?
Evet, evet
Tabii tabii tabii.
Tabii.
kalıyorlar.
Ha iyi.
Evet, kalıyorlar.
Çok güzel bir şey yapmışlar.
Bayağı.
Sonrası kalıyorlar zaten.
Evet.
Genellikle yani.
Vallahi çok, çok.
Çok uzun sürede duramıyor. Kadıköy ve Şişli de buna benzer örnekler.
Ya temel ihtiyaçlarını da şu an tam olarak bize adapte olamadılar.
He.
O da sıkıntı oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz tuvalet şey ihtiyaçlarını?
Yani kim yapabilirse, artık kiminle gitmek isterlerse yardımcı oluyoruz yani.
Hı hı. Çünkü çekinebilir burada zaten.
Evet, evet soruyoruz sürekli. Hani öyle bir sıkıntı çıkmadı zaten.
Özel olarak.
Evet. Tamam. Kaç hastamız var şu an?
on iki. kırk başvuru var.
on iki hastamız oldu mu?
Evet.
Hastamız oldu.
Başvurumuz var.
altı hafta iki grubumuz var.
Her hafta beş beş geliyor.
Evet.
Çok soran var ama etraftan.
Evet.
Ee, böyle bir yerin varlığını biliyorlar ama nerede olduğunu bilmiyorlar.
Biz daha önceden çok araştırdık.
Evet.
Ee, açık mı, faaliyette mi? Bir komşumuz var apartmandan. Onların da bir yengesi varmış, Alzheimer hastası. Hatta adresini verdik.
Yönlendirebilirsiniz.
Gidin dedik, anneniz gidiyor, çok mutlu
Evet.
Biz ilk başvuranlardanız yani.
orada diye. Evet.
Sevindim, sevindim. İnşallah hayra geçsin.
Çok güzel oldu burası.
İnşallah
İnşallah.
Burası çok güzel
Çok
sağlıklarına iyi
oldu.
sağ olun.
gelsin.
Güzel bir merkez.
Evet.
İzmit'e böyle bir şey hizmet kazandırdığınız için sevinçliyiz,
Çok çok çok
Ne demek, ne demek.
mutluyuz.
güzel bir şey yapmış.
Mutluysan sorun yok.
Gerçekten çok yani herkes yani hepimiz.
Mutluysan sorun yok. Ne güzel. Torunlar da yanında. Bunlar senin torunlar mı?
Ben sizi bir sizi bir
Evet,
He?
ailece fotoğraf alalım
evet.
Kaç tane
ikiniz ya.
Tabii.
torun var?
Çocukları falan da bir şöyle yapalım.
Bir tane kız torunu var. Yine erkek egemenliği altında aile.
Maşallah yani.
<laughs>
Kız o zaman çok kıymetli.
Hanımımızın arasına verelim.
Evet, inşallah.
Evet. Bu kadar erkeğin
Tedirginliğiniz için şey, şey
Evet, evet.
arasında kız çok kıymetli.
biraz geri gelin bir fotoğraf alacağız.
Arkaya doğru gel gelsek ayaklarımız.
Bir Çok da güzel.
Yo, ayak, olur olur ayakları geri, çocuklar da önde geçsin.
Yani gelinler de hep erkek doğurmuşuz.
Evet.
Peki.
Başkanım bir fotoğraf alacağız ailece.
Biz şöyle arkaya geçelim hep
Aile
Tamam, hadi alalım
beraber
kalabalık biraz.
bakalım.
Dikkatli.
Baba, baba, baba.
Hadi oturun bakalım.
Evet.
Baba sen de gelir misin?
Emir, çocuklar toplanın.
Gel bakalım, gel otur babaannenin.
Yere yere.
Otur bakalım, sen de gel, gel. Olur.
Ayşe.
İyi bayramlar aşkım.
Sen de gel.
Ayşe kendini kaybetme.
Ay tamam ben buradayım.
Merhaba, merhaba.
Ben buradayım.
Sana, sana şeker vereyim mi?
Ben buradayım aşkım.
Çikolata vereyim mi sana?
Aa bak fotoğraf çekeceğim bak.
Sana çikolata vereyim mi çikolata?
Buraya bak hadi.
Aşağıya eğilelim.
Hadi sen de böyle gel.
Yok, o ağlıyor.
Sen de.
Babaanne de görünsün.
Eğil. Anne.
Babaanne de görünsün, tamam mı?
Çek, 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 çek bakalım.
Ayşe gelsin diyeceğim ama.
Ayşe'cim gel. Ayşe de battaniyeye yapıştı, o uyku arkadaşı o.
Yok, o da, o da. Ay kıyamam. Evet, onu. Hadi bakalım böyle al.
Uyuyacak.
Ayşe buraya bakar mısın?
Ayşe bak oraya bak.
Evet tamam buradayız.
Sen de bak.
Nevriye Hanım sen de bak.
Anne sen de bak.
Oraya oraya.
Evet çok güzel.
Peki hadi bakalım. İyi bayramlarınız. Nerede çikolatalar nerede?
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çikolataları getirin.
Kolonya. Menekşe Hanım.
Çok sağ olun.
Çikolatalar nerede?
Haydi burada buyurunuz. İyi bayramlar.
Evet. Hadi bakalım, iyi bayramlar.
Çok sağ olun.
Evet, al bakalım.
Emir.
Çikolata yiyor musun? Çikolata yiyor musun?
Fatma abla
Çikolata.
Yerim.
tekrardan iyi bayramlar.
İyi bayramlar aşkım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, alın bakalım. İyi bayramlar. Çikolata. Al bakalım aşkım sen de.
Ayaklarına
Kolonya istiyor musun? Kuzum, kolonya istiyor musun? Ay senin o minik ellerini sevsinler, o minik ellerini.
Bayılır. Ay.
Heh, yıka öyle, yıka.
Taşın.
Aferin.
Emir.
Al bakalım çikolata.
Taşa.
Aferin sana.
Vallahi çok çok.
Evet, iyi
Benim oğlum da
Çok teşekkürler.
bayramlar.
Sağ olun.
Sen benim kucağıma gelmedin.
Ben de alabilir miyim? Bir tane. Alabilir miyim?
Sana.
Ayaklarına taş değmesin inşallah.
Evet, iyi bayramlar.
Aldım. Çok teşekkürler.
Evet, iyi bayramlar. Evet, iyi bayramlarınız olsun. Bakalım, şunu vereyim. Başka? Bu kadar mı? Bu kadar. Ne yapıyorsun? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Gönüllülerimiz Merve şey yapalım.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Evet. Gönüllü olarak
Gönüllü olarak. Öyle mi?
Evet.
Aa, teşekkür ediyorum. Ay, çok güzel. Sağ olun. Yüreğinize sağlık. Desteğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Başka bir fotoğraf alabilir miyiz onlar için?
Hemen ben, siz oturun. Ben arkanıza geleyim. Siz evet. Oturun. Ee, şu telefonu alın arkadaşlar.
Bozmayalım. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Dinliyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Evet.
Ezan okunuyor. Ezan bitsin. Tamam. Sonra beraberce ne yapıyoruz? Şu teyzemizi
Yoruluyorsun.
Ben de.
Ha.
Tamam. Bak çok
Buralara gelmek isterseniz bu taraflara yakın olmak
Çok
Sen otur anne, rahat. Dur, şapkan terlemiş de birazcık böyle dur, olur mu anneciğim? Emir abin orada.
Emir burada. Vermiyoruz Emir sana.
Gel.
Abinin yanına gidebilirsin.
Gel Ertuğrul gel.
Hadi git abi. Hadi koş. Koşa koşa git abi.
Hadi. İyi ama. O serinlesin. Çok sıcak zaten.